Klodlerim merhaba. Bugün sizlerle bir vlog çekeceğim ve şu an çok heyecanlıyım. Çünkü evimin bazı taraflarını değiştirdim. Değiştirdikten sonra video attığımı bilmiyorum. Böyle odamı değiştirdim. Odamı böyle büyük yaptım ve şu an mutfakta alt kata yaptım. Hemen girdim <laughs> bu arada videoya ve çok güzel yeni şeyler aldım. Bakın. Çok güzel şeyler aldım cidden. Şurayı da değiştirdim. Şöyle yaptım falan işte. Çok güzel elbiseler falan aldım. Şimdi vlog çekiyoruz ve ben daha yeni uyandığım için ee, şimdi üstümü falan değiştireceğim. Ee, ama ilk önce bakım yapacağım. Bu arada arkadan sesler gelirse çok özür dilerim, kusura bakmayın. Çünkü benim hatam değil yani. Ama ilk önce şu süsleri ben şurada astığım süsleri bir e, yer değiştireceğim. Yani biraz e, yakınlaştırıp geliyorum. Evet kuzenim, az yakınlaştırdım şu süsleri, bakın. Şöyle göstereyim. Şu süsleri. Ee, şimdi o zaman hemen şuradan bakım yapacağım. Şunları süreceğim. İlk şunu süreyim. Şöyle bir güzel. O bakın bunu çok yumuşatıyor ve ben şu yeşil olan kremi çok seviyorum. Biraz da şu pembeden sıkayım. Bismillah. Ne oluyor ya? Şimdi bir de şundan süreyim bari şöyle. Şöyle. Her neyse. Evet çok hiç çok sürmedim kesinlikle asla. Ay kamerayı almayı unutmuşum. Her neyse boş verin, böyle çekeriz. Böyle devam edebiliriz yani, hiç sıkıntı yok. Şimdi ne yapalım? Aa üstümü değiştirmiyorum. <laughs> Evet üstümü değiştirmiyordum ve ne giysem şöyle bakıyorum. Şimdi şu nasıl? İğrenç. Çok yaptım tabii ki de. Şu nasıl? Kötü yani, kötü gibi şu an. Şu nasıl? Şu nasıl? Şu nasıl? Şu nasıl? Peki şu nasıl? Peki ya bu nasıl? Dur. Şu nasıl? Peki bu nasıl? Peki bu nasıl? Ay. Bu nasıl? Bu nasıl? <laughs> Her şeyi gösterdim. Evet, bıktınız şu an benden biliyorum. Ama sıkıntı yok yani. Ay şunu koymadım bir dakika. Tamam ay giymeyi, <laughs> giymeyi unuttum. Şimdi ne giysem şöyle bir bakıyorum ve hmm, gözüm buna çarpıyor. Ben bunu giyeceğim. Tamam bugün bunu giyeyim. Tamamdır. Şimdi o zaman hemen hızlı bir şekilde aşağı inip kahvaltımızı yapalım. Belki sonra dışarı çıkarız. Belki Sunny'yi çağır, işte Sunny'yi çağırırım. O zaman aşağıda görüşürüz.
Evet Klodlerim, şimdi aşağı indim ve ee, bir şeyler yiyeceğim. Ama ne yesem bilmiyorum ve şunları göstermek istiyorum. Çok güzel e, tabaklar ve çok güzel bardaklar aldım. İlk olarak şu tabakları çok seviyorum, yani çok tatlışlar. Bunlarla artık çok güzel yemekler yaparım. <laughs> Ve şu, ay bir dakika, bir dakika Klodlerim. Heh, tamam. Bu bubble tea e, şeyleri aldım. Ne denir? Heh, bardakları aldım. Ve çok güzeller. Bunlarla artık çok güzel videolar gelir. Çok güzel böyle bubble tea yaparım. O zaman şimdi hemen yapayım ben yemeğimi, geliyorum. Klodlerim, ben her zamanki gibi vazgeçilmez yumurta yapacağım. Şuradan iki tane alayım hatta hemen. Şuradan iki tane yumurta alalım. Ben hemen yumurta yapıp geliyorum. Klodlerim, yumurtam hazır. Ay alamam. <laughs> Yumurtam hazır. Böyle e, bir yemek yiyeceğim. Şimdi de içecek olarak alayım. Şuradan şöyle bir bitki çayı, bitki suyu, sağlıklı bir içeceğimiz, içeceğim var. Bunu içeceğim. Ay sen niye gelmiyorsun? Tamam, şimdi bunu içeceğim ve yanında da yumurta yiyeceğim. O zaman ben şöyle bunları masaya koyayım. <laughs> Şurada masada hemen televizyon izlerken de yerim ben bunları. Çok güzel olur. Şimdi o zaman hemen yiyeyim. Of çok güzel. Şu içeceğe ben bayılıyorum ya. Dört tane çeşidi var. Bir tanesi hani böğürtlenliydi. Bir tanesi limonlu mu ne hiç bilmiyorum ama tadı cidden hiç limon gibi değil. Limonata dersiniz yani. Limonata olur ya. Limonata gibi yani. Onun gibi. Limonlu ama hiç limon tadı yok. Çok güzel bir içecek. Onu da çok seviyorum. Şimdi ben konuşurken yerim zaten sizinle iki dakikada. Şimdi hemen e, bunları koy. Burada beş dakika geçmiş. Her neyse sonra işte Sunny'yi çağıracağım. Ee, Sunny'yi çağıracağım. Hatta hemen çağırayım. Telefon nerede? Ha, telefon burada. Alo kanka. Sunny neredesin? Bakırköy'deyim. Kanka neredesin ya? Söyler misin? Ha, evdeyim. Nerede olacağım? Allah aşkına ya. Kanka bize gelsin yani. Bana gelsene. Bize dedi. <laughs> Lan evde biri mi var? Benden habersiz arkadaşını falan mı getirdin? Kanka Allah'ım ya, ben bu kızı var ya. Sana yanımda sadece Puding ve Lia var. Her neyse ondan bize dedim. Ee, gel gelsene. Ay ne oluyor? Gelsene. Ay tamam geliyorum geliyorum dur. Tamam hadi gel, bekliyorum.
Claudine, ben şu an iki saattir bekliyorum şurada, bakın şurada şöyle bekliyorum. Ama Sunny hala gelmedi sağ olsun. Allah'ım yarabbim. Şunu bir arayayım. Kız sen neredesin? Kanka yoldayım ya. Evi de dağa yapmışsın resmen. Çok uzak. Tamam hadi gel hadi ya ama hadi. Tamam geliyorum. Ben bu kız... Neyse ben biraz bekleyeyim. Ee, siz beklemeyin. Hadi bakalım. Kanka geldim, açsana kapıyı. Lan dur. <laughs> Geliyorum. Dur dur Sunny mi? Ha gel. Kanka dondum. Kanka sen, sen kanka senin üstündeki bu ne? Kanka dondum valla, dışarıda çok soğuk, kar yağacak sanki. Ay kanka sen bununla mı geldin? Gel benden bir şey giy. Ay ısındım valla, senin evde ne sıcakmış kız. Evet evet gel üst katta bir şey giy benden. <laughs> Bu arada videodayım. Aa Claudia merhaba, şu an ben donuyorum. Kar, karla karışık yağmur var. Yani hava böyle. Zaten cidden çok soğuk hava. Bu yüzden ben de bu şekilde geldim. Yani ne yapabilirdim? Şeyle mi geleyim Claudia? Sen de Moya'yla mı geleyim? Çok zekisin, gel buraya. Hadi tamam hadi üst kata çıkalım. Kanka gel şuraya Allah aşkına, neyle gelmişsin ya? Kanka bu ne? Onu yanlışlıkla komşumda çıkarıyor. Ya kanka versene, piştim burada. Kanka tamam dursana ya, Allah Allah, dur ne vereyim sana? Eee... Al sen şunu giy. Dur neye giyeyim, ben şunu giyeyim. Şunu şuraya koyayım, giderken alırsın. Ay kanka ya valla gebermiyor. Çok sıcaktı hava. Pardon hava çok soğuktu. Senin evine geldim öyle yani. Senin evin çok sıcak. Ben de ne diyorum ya? Senin evinde soğuk, hava sıcak diyorum. Çok zekiyim ya. Ha, gel şurada gel gel gel. Otur şöyle bir spor yapalım seninle. Oha kanka ben iki saat yoruldum. Bir de üstüne spor yapayım değil mi? Çok zekisin. Değil mi ya? Çok zekiyim ama ya. Allah'ım ya Rabbim değil mi? Yani çok zekiyim. Senin! Tamam tamam tamam. <laughs> Tamam hadi gel ya ama. Artık ay <laughs> artık spor yapalım. Niye kilolu musun? Seni. Tamam tamam. Şaka yaptım zaten kankacığım, sen çok güzelsin. Ya sağ ol. Sağ ol. Canım. Evet iki saniye bir kudurduk. Şimdi kanka ne yapalım? Ben bunu biliyorum. Hayır ben biliyorum. Çek. Ben bildim. Kudur ben bildim. <laughs> Claudia'nın ben şimdi şunun ayarını yükselteyim de görsün gününü. Aa, kız ne yapıyorsun? Kız öleceğim yapma. Ne yapıyorsun? Sen Claudia!
Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Öyle yaparlar canım. Sen binsene bir. Tabii binerim. Ben bineyim, sen de arkamdan hızlandır değil mi? Ben de o kafa yok tatlım. Her neyse dur bakalım. Bak. O bak ben bunları alabiliyorum. Sen bunları alabiliyor musun sen? Yo, ben daha fazlasını alırım ki. Hayır alamazsın. Alamazsın ki ben sana yani inanmıyorum. Alırım. Bak şimdi bunu alacağım. Al, alacağım. Kanka? Kanka iyi misin? Kanka ne yaptın? Kanka on beş kilo. Kanka ne yaptın? Kanka bırak onu. Bırakamıyorum. Kaldım. Kanka bıraksana. Kanka bırak bırak. Ana kız elden gidiyor. Kanka bırak şunu. Ne yapıyorsun? Ay küçük küçük. Kanka ver şunu bana ver. Kanka. Kanka bunu niye bana verdin? Uh, ben nasıl aldım ya? Ay ağlayacağım, kolum çok acıyor. Sunny? Sunny? Kanka bak vallahi şimdi seni tutturamam. K- k- Kanka. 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 Ah, ah, ay. Kanka ben nasıl taşı? Kanka öldüm ya. Huh. Ay nasıl taşıdık? Ay ne bileyim. Gel şurada bir de şey yapalım. Kanka ölüyordun ya <laughs> Allah'ım ya. Senin yüzünden ben de ölüyordum. Neyse gel gel hadi gel şunları taşıyalım ya. Ben pembeyi alacağım. Hayır sana mavi yakışır, gel buraya. Bana mor yakışır. Çünkü üstüme. Üstüme mor yakışır benim. Ya bak bu gıcıklığını yapıyor. Böyle biliyor benim mor sevdiğimi. Yok canım benim, ne alakası var? Biraz kayar mısın? Tabii canım kankişkom. Ay bu ne? Trambolin. Trambolin mi? Ben çok severim bunu. Aa, çok güzel bu. Aa! Kankacığım ne yapıyorsun? Çok güzel bu kanka, çok güzel. Çok güzel bu. Kanka ne yapıyorsun Allah aşkına? Aa! Aa! Bismillah. Hayır ben uçtum az önce. Kanka nasıl becerdin? Bilmem.
Ama artık videoyu bitirmem lazım kanka. Ya niye? Bitirmem lazım. O zaman Kroller görüşürüz. Bu video çok aksiyonlu geçti. Ve bu videoların gelmesini istiyorsanız da like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.